Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sürpriz paket açılımı yapacağız. Evet, o zaman başlayalım. Makasım da burada. Hemen başlayalım. Evet, hemen keseceğim şimdi bunu. Evet, kestim. Evet. Bonus olarak böyle bir kurdele çıktı. Arkadaşlar koyalım hemen. Sonra böyle bir tane yıldız paketimiz var. Evet, hemen açalım. Böyle bir tane kalp şekli çıktı arkadaş. Kalp kabı çıktı. Şöyle koyalım da şunu. Sonra diğerine geçelim. Burada küçük bir tane bir şey var. Bunu yırtacağım. Evet, açayım ben bunu. Evet, açtım. Şimdi böyle bir tane sticker çıktı. Bunu kendim yaptım böyle. Arkadaşlar, bunu böyle içine koyayım. Evet, son olarak sonuncu paketimizi açıyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane baykuş mandalı çıktı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir tane kurdele çıktı. Kurdele çıktı. Bir tane baykuş çıktı. Ee, şey çıktı arkadaşlar, sticker ve böyle bir kalp kabı çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.